Merhaba arkadaşlar, ben Alper. Hypixel'de Bedwars'tayız. Tekrardan insanların yataklarını patlatıp coşturmaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi çok felaket bir şey var. Ee, oyunda insanlar kafayı yemiş gibi direkt yataklara saldırıyor. Mesela bu herif direkt kalkmış ortaya doğru gidiyor. Yani abi insanlar öyle öyle oynamıyor. Del, delirmişler ya. Direkt insanlar kalkıyor yatağa doğru koşuyor. Bundan öncesinde birkaç el oynadım. Herifler durmuyor. Yani oyuna başlıyoruz. Anında birisi geliyor yatağa direkt pat diye indiriyor. Ondan sonra diyoruz ki tamam bu sefer kazanıyoruz diyorum. Yine kazanamıyoruz. Herifler yine geliyor bizim yatağı patlatıyor. Hiç şu an bu elmas şeyle uğraşmayacağım. Doğruca şuradan sarılara doğru koşmaya çalışsam. Bunlar beni yer mi? Bunlar beni yer. Abi çünkü heriflerde şey var. Hiç olacak bir şey değil. Şuradan şuradan tıkla. Biz nereye gitsek nereye gitsek? Yani öyle bir yere gidelim ki insanların bize kolay bir şekilde erişemeyeceği bir yer olması lazım. Bir hep böyle yok edebileceğimiz bir yerde olması lazım. Hatta bunlara biz hain tuzak kuralım. Ortaya gideceğiz. Ortaya zaten bunların hepsi geliyor ya. Ortaya geldikleri anda indiririz. Siz de o sırada kanala abone olup beğenmeyi, yorum atmayı arkadaşlar unutmayın. Beğenmeniz benim için gerçekten çok önemli. Benim için değil, YouTube için çok önemli. Çünkü YouTube abi diyor ki eğer kanka diyor senin diyor videon diyor izlenip diyor beğenmediyse ben seni diyor niye önereyim millete diyor. Demek ki sen e, güzel bir içerik çıkartmıyorsun ki ben seni önermeyeyim diyor. O yüzden bana destek olmak için lütfen e, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Beğenmeniz o yüzden benim için çok önemli. Şimdi o adam bizi orada fark etti. Onun fark etmemesi için bir şey yapmamız lazım ve kayda başladığım zaman P C kasıyor. Niye kastığına dair en ufak fikrim bile yok. Ama orada birbirini yiyor. O da orada birbirini yiyor. Hiç şuradan maviye ilişmeden doğruca kırmızıya koşsak. Adam kapatmaya başladı. Kapatma, kapatma, ne olur kapatma, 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 geliyorum. Geliyorum, kapatma, geliyorum, kapatma. Kırayım, kırayım, izin ver, kırayım. Aa, kıramadım. Herif namusu gibi koruyor yatağını. Bizimkiler de burada otursun. Tamam, bizimkilerle zaten bize hiç alakadar eden bir durum yok. Ben direkt şuradan malzemelerimi çekeyim. Ondan sonra görüşürüz abi. Az daha yatış. Bizimkiler korusun, bu sefer ben saldırgan oynayacağım. Şimdi ne lazım? Bir otuz tane yeter mi? Yetmez. Abi herif gelmiş hani. Biz yeşil miyiz lan? Evet biz yeşiliz. Ben niye bu kadar gerildim? Ay altındaki demir pantolondan dolayı çok gerildim. Hatta gelmişken altımıza bir de şey çekelim ya. Demir pantolonu çekelim. Hehehe. Bu arada arkadaşlar var ya fena ilerliyoruz ha. Çaktırmayın ama gerçekten güzel ilerliyoruz. Bu arada şeye de gelmenizi tavsiye ederim. Canlı yayınlara da gelmenizi tavsiye ederim. Canlı yayınlarımızda bayağı bir zevkli oluyor. Tamam şimdi abi. Kimse yok buralarda. Buralarda kimse olmadığı için sessiz sakin bir şekilde her yere ilerleyebiliriz. Mesela o sarı nereye gidiyor? O sarıya bizim ilişmememiz lazım. Biz şöyle bir yere pusalım. Bekleyelim bir iki dakika. Hatta şurada şöyle kapatalım.
Tamam, bir F dörtte çıkıp bakalım gezelim. Şimdi buradaki saklanan biziz abi. Şurada kırmızılar var. Kırmızıların etrafına yaptığı şey mantıksız. Bir de şey almış. Onu yapmış. Biz buradan direkt mavilere koşabiliriz bence. Tamam, maviler sarılar birbirlerine emcükler. Ben buradan şöyle zıplarım. Şuradan da şöyle zıplarım. O büyük ihtimalle mavi benim onu görmediğimi düşünüyor ve bilgisayar kasmadı, alana vururum. Tamam, evine doğru gidiyor. Sessiz sakin bir şekilde bekliyoruz. Adamların orayı boşaltmasını bekleyeceğiz. Adamlar orayı boşalttıktan sonra direkt run. Aynen. Aynen kanka. Can man kalmadı kardeşim. Yedim bitirdin hepsini. Abi herifler var ya, harbiden psikopatlar. <laughs> Neyse, birinin yatağını kırdılar. Kırmızının yatağını kırmışlar. Şimdi bize ne lazım? otuz tane şey lazım. Demir lazım. otuz tane demirimiz olduktan sonra direkt cuppa cuppa. Hemen başlıyoruz. Bizimkiler çok güzel bir şekilde oynuyor bu sefer. Yani iyi bir takıma denk geldik. Takımdakiler harbiden kral insanlar. Böyle bak, bizi hiç yormadan tamam direkt şeyle çalışıyorlar. Ee, neydi adları? Turlar için çalışıyorlar. Oyun için çalışıyorlar. Bu çok tatlı bir şey. Büyük ihtimalle mavilerin base'inde kimse yok ve bizimkilerden biri değil, kırmızılardan biri maviyi öldürdüğünden dolayı da problem çıkmış durumda. Şimdi bizim bunları engellememiz lazım ve şeylere giremiyoruz. Kapalı alanlara giremiyoruz. Böyle bir problemimiz var. Tamam abi. Eline şey almış geliyor. Bizim bu heriften kaçmamız lazım. Nasıl kaçabiliriz? Kanka hiç durma, direkt koş. Yukarı doğru koş. Aferin canımsın. Anında herifi patlatmaya gidiyoruz. Hiç düşünmeyeceğiz. Hiç uğraşmayacağız. Tamamdır, indirdim. Senin baltana vurayım. Baltalı köpek. Kaç, run. Run Forrest run. Ha ha ha, aşağı gitti. Çok güzel taktik değil mi ama? Felaket tatlı. Çok mutlu oldum şu an. Hemen şuradan bir tane şunu çekiyorsun. Ardından sen buraya geliyorken hop derin aşağıya gittin. Gitmedin mi? Gideceksin, gideceksin. Yapma bana öyle bakma. Kardeşim yaklaşma. Mavi aşağı düştü mü acaba? Sesi soluğu çıkmıyor. Ya bence düşmemiştir diye tahmin ediyorum. Ya da düştü abi. Herifte birazcık bir avellik seziyordum ben zaten. Şundan ver bakayım biraz. Bunları da şu tarafa fırlat.
Yattın aşağıya. Yatmadın mı aşağıya? Oğlum o kadar vurdum kafana. Gir git lan. Değişiğe bak. Oo bayağı iyi. Abi çok sağlam malzeme çıkmış. Ama bir, en azından bir şey verseydim. Biraz daha zümrüt verseydim be. En azından kendimize şey alabilirdik. Adları neydi? Şunu da şu tarafta bir yere ekleyebilecek yer var mı? Var abi. Ver şundan. Tamam be. Yani şimdi bir de bir de Gapple alabilmek için sağa sola tıklayıp duruyoruz. Boş yere uğraşmayalım. Şunu da fırlat şu tarafa. Tamam. Yol devam ki. Şimdi ne kaldı elimizde? Bir sarılar mı kaldı? Yok, sarılar bitmiş. Bir kırmızı kalmış. Tamam tatlı abi. Çok güzel. Elime de bu kadar mavi nereden geçtiyse.
Me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me,
Tamam. Şimdi kırmızı büyük ihtimalle base'inde takılıyor.
I like to be my own worst enemy.
Ya da vatan hainliği düşünüp bize saldırmak için yolda bir yerde bekliyor.
Don't try it just keep buying everything.
Tamam güzel, Gapple'ımızı yedik.
Think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just chest and it squeezed.
Oğlum daha senin şeyin yok lan. Ana sen fakir misin?
Better change my mindset.
Tamam kankam, görüşürüz o zaman.
Cool that I'm alive and have better days.
Hızlı bir şekilde bu tarafı da keselim.
Celebrate, think I could change my mind, maybe elevate.
Diyecektim ki bizimkiler kesti. Çok güzel oldu. Çok da tatlı oldu. Hemen şöyle F dört yapıp kendimizin bir fotoğrafını çekelim. Tamamdır. Hemen yirmi tane şey yaptık. Ardından bir tane taş kılıç alıyoruz. Bu sefer direkt ortaya doğru koşacağız. Hiç böyle sağıyla solla uğraşmadan. Anında direkt abi orta.
Hard place.
Sonra da şuradan şöyle hızlı bir şekilde yünü çekersem bence gidebiliriz diye düşünüyorum.
But I
Gidip milletin yatağını patlatacağız ama elimizde yeteri kadar yün yok işte. O problem çıkartabilir.
it's living with no
Ama bence sorun değil ya. Halledebiliriz.
Sundays.
Az önceki takım gelmiş olsa çok güzel olurdu. Herifler hem pantolona şey vermişler, büyü vermişler. Ardından kılıçları falan da büyülemişler. Gayet makul şekilde takılan güzel bir abilerdi.
Purpose to overcome, but try to do what you love.
Şöyle bir gidelim bakalım.
Done, 'cause there's so many differences in each of us. Trust your gut.
Şimdi orada bir zümrütçük yatağı var. O tarafa gidişemiyorum. Ardından şu tarafa ilişim desem o tarafa da ilişemiyorum. Ben ne lanet bir yere geldim ya. Abi elimizde şey yok ya. Adları neydi? Adını unuttuğum bir şeyden yok işte. Ondan olmadığından dolayı böyle problemler çıkıyor.
Every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need.
O oradan bizi gözetliyor bak. Nasıl bir haindir ya. Kanki ben burada kaldım, bana bir help etsene ya.
Living life, every day, late at night, not okay.
E kanka başka.
And I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking so foggy, but I've never seen clearer.
Bayağı iyi, akıllı he.
I don't really think anyone can save me, and honestly, saving.
Onun sayesinde kendi evime gidebileceğim.
I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just in the next life hope to be a better
Bizimkiler de yatağı ne güzel ortada bırakmış. Millet gelip kırsa tamam. Hiç ondan sonra şey diyecekler. Aa kırıldı, şöyle oldu böyle oldu falan da pişman da.
What's wrong with me? I just feel pushing on my chest and it squeezed till I suffocate.
Ver şuradan yün.
Better change my mindset, meditate.
Allah'ın avelleri. Aa geliyor mesela.
And have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could
Öldü mü lan? Aa ne çabuk herif öldü. Herif direkt anında patates. Kanka bu nasıl bir azimdir? Az bir yavaş oyna be oğlum. Yanında da bir tane demirle gelmiş. Adamlar orayı kapatmış. Orası olmaz. Ora bizi bozar. Karşıda kimler var? Yeşiller var. Biz kimiz? Maviyiz. Kendimizin ne renk olduğunu unuttuğum zaman bu sefer şey oluyorum. Diyorum ki aha bizim base'e birisi girmiş. Hemen gidip onu öldüreyim diyorum. Ondan sonra başka bir adamı da geldiği zaman diyorum ki kanka diyorum kesin diyorum bu bizim adamdır. O yüzden bunu hiç öldürmeye, elleşmeye buna gerek yok diyorum. Bu sefer de beni dalama vuruyorlar.
For everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done, 'cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want.
O çirmuzili bana gelip de vuracaktır gibi hissediyorum var ya. Azıcık pusalım şurada, bekleyelim. Yani bir atlama eylemi göstermedi. Gösterdi. Bakın hala benim peşimde koşturuyor mu? Tamam abi, sarılara doğru gidin. Şuradan şöyle taciz edelim.
All I want, and I pray, all I need are some better days.
Abi sarılar çok güzel savunuyor. Herifler daha hepsi base'de olduğu için. Ve kimse de şu tarafa gitmemiş. Oradaki elmaslar hala duruyor. Tamam, oradan bir tane sarı koşturuyor. Şuradan gelen kim? Bir yeşil. Aa bunlar yanlarında G G A. Aa bunlar o şeyler harflermiş. Ben de dedim ki acaba rütbe mantığı bir şey mi var?
Sure, I want saving. I like to be
Abi muhteşem bir zeka örneği değil miyim ya?
risk if you don't try at anything. So I'ma just
Şuradan şöyle biz de bir koşturalım bakalım. Çok yanlış zamanda koşturuyoruz aslında. Şu an hiç mantıklı bir zaman değil de.
it's on straight. Gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my till I suffocate.
Aa e, e. Öyle bir arkasında bir de demir golem gördüm ya. Aşırı derecede bir korkma geldi.
Better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think maybe elevate.
Dedim ne oluyor? Öncelikle şundan ver, ardından şunu ver. Adamlar şu an hepsi çünkü yün mantığıyla ilerlediği için bizimkiler pek bir şey yapamazlar. Şunu da alalım. Ardından şunları çekelim. Şuradan bir tane balta, bir tane kazma yükselt.
In a hard place. Do I work hard?
Üç tane, iki tane daha altına ihtiyacımız var. İki tane daha altın geldikten sonra kral biziz abi.
Great, but I I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, with no shame.
Canım ver canım. Çekil. Dayı boş yapma. Dayı boş yapma.
I guess it's different for each of us and that's okay. Well, I just wanna be happy. How to get there? Hmm, glad that you asked.
Ee, bakalım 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 bakalım. Ne alacaktık lan biz? Aa bir şey alacaktık. Ha pantol. Ardından birazcık da şey ver. Sonrasında şuradaki malzemelerin hepsini kuruma bağışla.
In each of us. Trust your gut, it can show you what you want.
Şimdi biz kime gitsek? Kırmızılar hala hayatta. Sarılar da hala hayatta. Ama sarıları yok etmek benim için daha mantıklı gibi geliyor. Gerçi kırmızıları şuradan şöyle çıkabilir miyiz? Çıkamayız. O zaman ne yapacağız? Şöyle bir şey yapacağız. Şuraya bir çıkalım. En kolay yoldan. Bunlar bizimkiler mi? Evet. Bizimkiler kimi kovalıyor diyecektim ki adam aşağı gitti.
All I need are some better days.
Abi kırmızılardan hiç kimse ölmedi. Hiç kimse ölmedi. Kimse ölmedi.
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking
Tamamdır abi, tertemiz. Çok güzel indirdim.
clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to
Tamamdır. Yani sarılarla birlikte olup sarılar canını azalttı. Ardından biz de gidip kafalarını vurduk. Muhteşem bir taktik değil miydi abi? Bence harikaydı. Şimdi üzerimizdeki şu fazla çöpleri atalım. Şunu da şu tarafa fırlat. Ardından şunu şu tarafa ver. Bloğu en sona at. Ardından şunu bu tarafa, bunu bu tarafa. Canım şurada dur. Seni de şu tarafa koy. Elim ayağıma dolaştı. Tamam. Kırmızılar G G abi. Şimdi en hızlısından bir de sarıları yok edebilirsek daha başka hiçbir derdimiz tasamız kalmaz. Tam teşekküllü geziyoruz. Aa, koşamıyorum. Anam bacaklarım tutmuyor. Anam bacaklarım.
I'm kinda stuck between a rock and a hard place.
Kılıcımı çektim.
Work hard or live at my pace.
Kanka işte bu adamda bak bir hile var. Abi normal şartlarda bu kadar vurma ihtimalim yok. Nereye gidebilirim? Elinde çubuk var desem hayır gördüm ya şey var. Tahta var. Aman tahta diyorum. Ee, kılıç var, normal kılıç. Herifte bir hile var. Düzenbaz. Bizim dayıya bak nasıl çalışıyor. Bak bak her yerine cam falan düşüyor.
I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun.
Şimdi şöyle bir F dört yapalım.
To overcome, but try to do
Yeşillere bakalım. Yeşiller ne taraftan ilerlemiş? Sadece bu koldan ilerlemişler. İçeriği tahtayla da kapatmışlar. Onun haricinde başka hiçbir şeyleri yok. Şimdi bu adamlar için tahta, balta gerekiyor. Bu adamlar için hem balta hem de şey gerekiyor. O durum sıkıntılı. Dayı buraya en son bırakacağız. Önce şuradan bizim kendi malzemelerimizi yenileyelim. Ardından bir tane şundan. Bir tane şundan çek. Çekemiyorsun. Okey.
every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need.
Dedim bu kız ne alaka? Hep köylü görmeye alıştığım için. Yüzü bir garip geldi. Bak bu adam işte bak bu adamdan korkuyorum. Bu adamda var bir şey abi. Ya da korktuğum için bu adamla kava-, e, kapışamıyorum. Yani adamların savunmasında hiçbir şey yok. O kadar boş bir savunmaları var ki. Yani direkt olaraktan öldürebiliriz. Aslında bunu başarabiliriz yani. Ama içeri giremiyoruz. İçeri giremediğimiz için problem yaşıyoruz. Şuradan direkt kolay bir şekilde yol çekelim o tarafa.
So I'ma just keep buying everything. See you in the
Yani hiçbir kolu tutamasından. Ne kadar çok kol, yol olursa o kadar iyi bizim için.
Gotta flip it and grip it and go and get an X-ray.
Sen adamın dibisin. Sen adamın dibisin.
Better change my mindset, meditate.
Adamların kılıçları büyülü.
Better days. I could walk, see,
Arkandayım. Tamam bu boş.
my mind, maybe elevate.
O da şerefsiz. Hopala yeşil yatak da gitti. Tamam. Abi şu an ölümüne şey defans. Gerçi defans yapmamızın hiçbir manası yok. Hiçbir anlamı yok. Sadece gidip adam öldürmemiz lazım. Çok tatlı oldu. Bizimkiler gerçekten deli dehşet oynuyor abi. Bir de kılıcımızı yükseltmiş olsalar çok daha tatlı olmaz mıydı? Böyle her gittiğimizde her vurduğumuz adamı kesebilirdik.
You're only young once, yeah, that's all great.
Hain sarılar ne yapıyor? Orada takılıyor. Bir tane mi var? Hayır, üç tane var. Elinde şu an büyük ihtimalle şey var, roket var, ona güveniyor.
Happy, how to get there? Hmm, glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others
Kanka sen cahil misin? Ha, elinde sopası var bak.
come, but try to do what you love.
Tam yattı aşağıya.
There's so many
Bak diğerlerinin hiçbirinde böyle bir problem yoktu. Gerçekten bak sadece bu sarıda şey var. Y base yazsam var mı? Ya da yellow. Bence anlamıştır. Bak cahil değildir bu adam. Şunu verdin, bunu verdin. Ardından bir tane de Gapple verdin. Bekle, yalamaya geliyorum. Adam kendine gardiyan almış. Hem de iki tane almış. Oğlum sen harbiden manyaksın.
I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm
Ya senin ben dalağına vurayım. Bizim herif de mi öldü aşağıya? Aşağı, bizim herif de mi öldü aşağıya? Türkçenin güzelliğine bak. Abi herif ölümsüz şu an. Şu an psikopat var ya, ölümsüz ya.
on straight, gotta flip it and grip it and go and get
Bak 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 nasıl vuruyor. Dalağına tüküreyim senin. İmkanı yok abi, bu kadar hızlı tıklamasının imkanı yok. Böyle herif var ya tık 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 vuruyor ya. Şey neyle alınıyordu? Zümrüt alınıyordu değil mi o? Elmas kılıç.
Think I could change my mind, maybe elevate.
Ve bizimkileri belki keskinlik kastırmak da gerekiyor. Tekrardan dene. Dene abi. O adam illaki ölecek. Gerçi nereye ölecek? Herif base'de langır langır şey basıyor. İtem basıyor. Yani şimdi marketten çekebileceğim bir şey de yok. Nasıl olacak o iş?
Do I work hard or live at my pace?
Dangalak seni.
Yeah, that's all great, but I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, no shame.
Lan yeter.
Wait, no, sleeping in the Sundays. I guess it's different for each of us, and that's okay.
Bizimki
I just wanna be happy. How to get there? Hmm.
yine ölmedi değil mi lan o? Nerede? Şurada. Yok abi herif kendimizi atmasaydık orada belki bir şansım olabilirdi de. Orada yaptığımız şey çok saçmaydı. Ama neyse şey base'den en azından şey çıkartamıyor. Ee, malzeme çıkartamıyor. O çok tatlı. Bir tane şuradan apple alalım. Ardından şunları da C T L Q yapıp yere atıp yolumuza bakalım. Abi o herifi base'e sokmazsak biz bunları keseriz. Zaten can da dolduramayacak bir yerden sonra. Aha öldü. Aha sonunda kestiler. Vallahi helal olsun. Bir adam bizi ne kadar uğraştırdı ya. Arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanala abone olup beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Canlı yayınlarda da hepinizi bekliyorum. Beğenmeniz gerçekten çok önemli. Kendinize çok iyi bakın. Tekrardan hoşça kalın.